Evet arkadaşlar, rüzgarlı bir günde Selim Cirit alanına gidiyoruz. Ata bineceğiz. İki kişiyiz bugün. Rüzgar kontrolü yapıyoruz. Ortalama bir hız gidiyoruz ve mikrofonun nasıl rüzgar alıp almadığını, sesimin nasıl gelip gelmediğini merak ediyorum. Şu anda biraz da bafı aşağı çektim ve sesin daha iyi ilerlemesini sağladım. Ee, umarım ses iyi geliyordur. Tek temennim o yönde. Rüzgarın çok olacağını düşünmüyorum. Şu anda kaskın içerisinde rüzgar yok gibi.
Aa, çok iyi.
Ha, güzelmiş. Bak dedin at nerede?
İnanmıyorum. Tekrar.
Sen ne bakıyorsun? Senin için şey çekeyim mi?
Hı hı.
Reels için çekeyim mi seni?
Evet. Hocam.
Gel. Sağ el. Aynen. Çekiyorsun kendini. İnşaat.
Şurada koyacak bir şey vardı sanırım.
İkisini ortala. Yani eşit eşit.
Şöyle miydi?
Eşit. Fazla çekme. Fazla çekme.
<laughs>
Hocam, ilk bindiyseniz.
Şu kamerayı bir bıraksam. Hadi biraz. Aferin sana. Aferin. Aferin. Aferin sana. Şuradan bir şekilde bir şey koyuyorlar herhalde. Hı hı.
Bunlar tüy bir şey ne oluyor?
Ne?
Bunlar ne tüyü böyle? Sümen tarzı bir şey var ya.
Yer ya. Şurada mı araç girişi var işte, el arabası.
Oradan alayım koktu ya. Yine ufak şeyler var.
Hazır mısın offroad'a? Hadi gel. Gel. Sen sırtını arkaya yaslayınca nasıl hissediyorsun? Böyle rahat rahat gidebiliyoruz değil mi sen? Öyle yapınca. Ben oraya niye girmedim biliyor musun bak şuraya. Şu ağaçlardan dolayı. Burası da çukurmuş. Teker kaydı aşağı. Daha güvenli geçtik. Yok, yavaş gidiyoruz zaten canım. Ya yani şimdi öyle çok güzel yani önceden Instagram'dan falan e, şey yapsan yazsan biz gezmeye gelebilir miyiz, görmeye gelebilir miyiz gibisinden. Onlar da olur şu gün gelirsiniz güzel olur gibisiniz. Tamam gelirsin, onların da haberi olmuş olur. Bir etkileşim olur ama öbür türlü çok mantıklı değil yani açıkçası. O yüz tane balığın olduğu yere de çok gidesim gelmedi açıkçası. Balıklı Gölü gördükten sonra oraya çok istemedim. <laughs> Hazır mıyız? Nasıl rüzgar var ama? Rüzgar koruması da yok. Diğer tarafta var. Ha. Evet, hayatımızın en güzel yollarından bir tanesi. Böyle filmlerde görürüz ya Amerikan yolları böyle yukarı aşağı yukarı aşağı iner. Aynen öyle. O kadar çok güzel.